Arkadaşlar merhaba, bugün kupa maçlarına devam edeceğiz. Şu an yedi bin dokuz yüz kırk dört kupayım. Videonun dışında bir iki maç attım. Şu an, e, otuz dokuzuncuyum. Aynı bu desteğiyle devam edeceğim. İki maç kazanırsak bitiyor sanırım. E, yenilirsem de kesmeyi düşünmüyorum. Bakalım, umarım yenilmeyiz. Hadi başlayalım. Bana. E, birçoğunuz biliyordur sanırım. Golem oynayan bir arkadaş. Golem veya elektro devi olabilir. Destemize karşı biraz anti bence ama belli olmaz. Tek sıkıntısı elinde yıldırım olması. O haydutu salabilir. Aynen. O kraliçeye attı. Tamam, mantıklı. Ee, nasıl yenebiliriz bilmiyorum. Şöyle çarpı ikiye girmeden yavaş yavaş vurursak. Şu hayaleti soldan atalım. Bu arada bu sanırım ikinci video olacak. İlk videoyu çektim fakat bunu sonradan çekiyorum. Şöyle bir kraliçe atalım. Çok uzamasın diye onu bıraktım. Aslında zaten bugün oynamayı düşünmüyordum. Bir anlık gaza geldim. Şöyle mega atalım. Golem biraz erken attı sanki. Ama çok da bir atak kartı yok yani. Sürekli savunma üzerine. Gece cadısı falan yok. Bombacı. Varil yerine almış. Bunu beklemiyordum. Tamam, yeteneğine basmamız biraz iyi oldu orada. Şöyle bir de hayalet atalım. Güzel, çok da baskılı bir golem destesi olmadığı için daha rahatız şu an. Ona alev değil de şöyle atalım. Bir de koç binici yeteneğine bastı. Tamam. Yetişmeyeceğini biliyordum kas-, şey, kafesin ama kasırgası elindeymiş. Şöyle bir de haydut deneyelim. Gerçi kafeste yetişiyormuş. İksiri bayağı fazlaymış. Tamam, çarpı ikiye kadar fazla vurdurmadı. Üstüne hasar verdi. Avantaj onda şu an. Evet. Biraz sıkıntı. Buna yenilmek istemiyorum aslında ama bilmiyorum yenebilir miyiz? Yıldırımı çünkü elinde şu an. Şöyle koç binici belki yok, geç attık. Neyse, kraliçeyi döndürmüşüz. O galiba diğer yıldırımı döndüremedi daha. Şöyle atalım.
Hızlı bir golem atar mı? Attı. Biz de hemen mega atalım. Çok güzelsin hayalet. Bir tane vurdu. Şöyle bir varil belki onu alır. Bir de koç binci. Çok güzel bir kasırga attı aslında. Bizim işimize yarar. Yeteneğine bastım. Tamam, o da güzel. Şöyle bir de haydut. Yok, yine son anda tuttu. Ee, şöyle bir atak deneyebiliriz sanırım. Elinde ne kartı kaldı bilmiyorum ama. Önden atalım şöyle megayı. Güzel. Yok. Tuttu. Neyse tamam. Kraliçe için şu an yıldırımı yok. Şöyle atabiliriz. Yeteneğine bastım. Şu an iyi gibi ama yok, değilmiş. Neyse şöyle bir mega atalım. Bir de haydut ki golem belki atar diye arkadan da. Tamam, kafesini indirdik. Şöyle binici. Haydut çok iyisin. Ee, onu oradan atması güzel oldu. Şöyle bir hayalet. Tamam, son otuz saniye. Ee, ikinci megayı atalım. Artık ya aldık ya aldık. İyi spamlayacağız. Şöyle bir de yetiş. Tamam, indir o kafesi. Şöyle bir alev. Çok güzel hayalet vuruyor. Vur. Çok iyisiniz. Tamam. Bir an dedim kaybedeceğiz ama kudurma kardeşim, kudurma. Sen yenince ben atıyor muydum? Neyse. Ee, son maç. Geçelim. sekiz bin kupa olabilecek miyiz bakalım. T-Bag. Güzel. İyi eşleşme. Ee, en son Köstebek D S'si oynuyordu Tesla ile beraber. Galiba hala onu oynuyor. Zaten genellikle hızlı desteler oynayan bir arkadaş. Evet, Köstebek. Tamam. Eğer Tesla ile devam ediyorsan seni yenme şansımız biraz yüksek. Ee, ama umarım Omega'yı ana kuleye çekmezsin. Çekmesin diye attım bunu. Yıldırım almış. Alev oynuyordu. Niye Yıldırım'a döndün? Bilmiyorum ama olsun.
Duvar yıkıcı atar diye bekliyorum. Bu arada bizi yenerse çok sağlam kupa alabilir. Çünkü aramızda iyi bir puan farkı var. Neyse şöyle arkadan bırakalım çünkü elimize Mega Şövalye geliyor. Eğer atarsa tamam, hayalet de iş görür. Gayet güzel. Yine bir tane vurdu orada. Şu an iksiri tohumunu atması güzel oldu. Yine bir şekilde tuttu ama tamam, koç binici vurdu. E, buna yıldırım atmazsa illaki vuracağımız için gönderdim. Çok güzel. Bir de varil. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Güzel. Hatta bir tane daha vurdu. Tamam, bu maçı kazanırız diye düşünüyorum. Çok aşırı gereksiz bir hamle yapmazsak. Mega Şövalye yetecek iksirimiz sürekli olsun, yeterli. Bir de hemen kraliçeyi yollayalım. Tamam, güzel oldu o. Şöyle sola bir yeteneğini basabilirdik sanki ama niye basmadık bilmiyorum. Sol tarafa da vuruyoruz. Duvar yıkıcı almamış destesinde. Yani snip mi denedim bilmiyorum ama maçtan sonra bakarım. Çok saçma bir deste yapmış. Tamam, bir şekilde tuttu yine. Şöyle önden kraliçeyi atalım. Yıldırımını kullansın. Aynen öyle. Panik böyle yaptırılır. Çok egolu bir laf oldu ama neyse. Şöyle varil. Tamam, buna sağlam antiyiz zaten. Duvar yıkıcı olsaydı biraz zorlaşabilirdi belki ama. Koç binciyi şöyle bırakayım mı? Yok. Oraya bir alev atalım. Güzel. Şimdi atabiliriz. Tesla öl artık. Sağdan soldan iyi gidiyoruz. Bu arada bu yenince bana emoji atıyordu. Yenersek biz de atacağız. Yok, yine de savunmayı bırakmıyor. Sal artık kanka. Neyse, evet o da anladı zaten olmadığını ama son ana kadar diretecek herhalde. Yine önden atak yapmıyorum ki riske atmayalım. Belki hani olur da bir anda böyle bir atak yeriz diye.
Oo, sola atmış. Ben nasıl görmedim bunu? Neyse, yine hasar veremedi zaten. Şöyle birinciyi de sol tarafa aldık diyorum artık. Yok, yine savundu. Tamam, iksirimiz doluyor zaten. E, hasar da veremiyor da. İyi, altı dakika boyunca oyaladın. Bravo. Şimdi emojiyi hak ettin. Bu emoji konusu umarım sizi rahatsız etmiyordur. Ben sadece yapanları yapıyorum. Bu da fazlasıyla hak etti. Umarım alacağımız kupa bizi sekiz bin yapar. yirmi dört kupa. Yaptı galiba. Aynen öyle. sekiz bin bir kupa. Gayet güzel. Sıralamamız şu an yirmi dokuz. Böyle erken olmayalı bayağı olmuştu. Ee, şu son bir eşleşmelere bakalım. Gerçi video çok kısa oldu. Ne yapsak? Bir iki maç daha atalım mı? Ya da şu ödülleri alabiliriz. Ee, burada otuz galibiyet yaptım. İlk elle olmadığı için videoyu yüklemeyeceğim. Şöyle ödülleri alalım. Güzel, bir tane Joker. Sanırım dört veya beş tane efsanevi alıyoruz. Destanslar candır. Zaten komple birikmesi gerekiyor bütün kartlar. Çöp. Tamam, en iyi sandık budur. Hepsinden bir tane veriyor sanırım. Aynen. Fıçı. Tesla. Korumaları alalım buradan. Fırın. Pek kullanmıyorum ama iskelet ordusu. Güzel, bir tane de garanti şey veriyormuş, şampiyon. Ee, elektriği alalım buradan. Umarım altın şövalye. Güzel. Bunu da biraz daha büyük mücadelelerden bulursak fulleriz yakında. Başka da bir şey yok sanırım. Büyülü sandıktan pek bir şey çıkmıyor diye biliyorum. Aynen öyle. Ama sanki yine hızlı bitti. E, şu ödülleri önce bir sandıkları açalım.
Tamam, şimdi e, ödülleri alabiliriz. Çok fazla var aslında ama yorumlara sürekli yazıyordunuz. Neyse, burada aradan çıkmış oldu diyelim. otuz dört tane mi ne birikmişti galiba. Umarım şu ödüller sizi sıkmıyordur çünkü ben aslında sezon sonu alıyorum bunları ama yorumlarda çok fazla gördüğüm için videoda almak istedim. Tamam, bir tane daha efsane. Zaten almayı videoda planlıyordum ama böyle iki maçta biteceğini bilmediğim için kupanın. Güzel, bir tane daha efso. İyi, ödüller iyiymiş. Bayağı bir efsanevi topladık bu arada kesin. Bir tane daha maxlayabilirim. O da elektro büyücü olacak sanırım. Bir tane daha. Tam olarak kaç tane veriyor bilmiyorum ama. Aa, bunu kullanmamız gerekiyor. Bir tane kart maxlayalım. Duvar yıkıcı olabilir aslında. Klon da var ama. Neyse, duvar yıkıcıyı maxlayalım. Güzel. Tamam, alalım şöyle. Yine taş aldık. Nasıl oldu? Anlamadım. Duruyor. Biz kullanmadık mı onu? Galiba hızlı bastım. Neyse, sağlık olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.